Evet, Yalova Gazetesi olarak kısa kısa gündem serimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün karşımızda Yalova İl Müftüsü Sayın İlyas Yılmaztürk var. Sayın Müftüm, öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizim yine görüşme talebimizi en kısa sürede cevapladığınız ve bizimle görüştüğünüz için.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Hoş bulduk. Sizinle en son yaptığımız görüşmede üç ayların başlangıcında bir görüşmemiz oldu. üç ayların anlamı ve önemi üzerinden bahsetmiştik.
Evet.
Ayrıca genel olarak kandillerden bir bahsetmiştik. Bugün de bir özel bir konumuz var. Şaban ayında kutladığımız, yanlışsam düzeltin beni, Berat Kandilimiz.
Evet.
Berat Kandilimizi kutlayacağız. Perşembe gecesini Cuma bağlayan günde. Bugün bu konu üzerine bir görüşme gerçekleştireceğiz. Dilerseniz hemen giriş yapayım. Ee, Sayın Müftüm, Berat Kandili e, ilk defa ne zaman kutlanıyor ülkemizde?
Şimdi e, berat biliyorsunuz e, berae kelimesinin Türkçeleşmiş halidir. Yani sorumluluktan kurtulmak. Yani mahkumlar beraat ediyor ya.
Evet.
Ha, aynen o beraat, mahkemede beraat etti deniyor. O kelimenin Arapçadan Türkçe'ye çevrilmiş, Türkçeleşmiş hali. Dolayısıyla sorumluluktan kurtulmak, yani affolmak anlamında. Ee, Peygamber Efendimizin zamanından itibaren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep üç aylara önem e, atfetmiştir. E, üç aylar içerisinde daha önce de ifade etmiş olduğumuz gibi e, kandiller vardır. Kandillerin dört tanesi bu üç aylar içerisindeydi. Regaib Kandili, Miraç Kandili ve şu anda e, Berat Kandili, e, Ramazan ayında da Kadir Gecesi ile e, bu kandiller silsilesi tamamlanmış olacaktır senenin. Bu itibarla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayının on beşinci gecesi e, Allah Teala'nın rahmetinin çok geniş olduğuyla alakalı ifadeleri vardır. Hatta şu cümle var. Kelp kabilesinin koyunlarının e, kılları adedince insanları Allah Teala affedecek. Yani milyonlarca insanı o demektir. Kelp kabilesi o dönemde orada bilinen ve koyun sürüsünün çok fazla olduğu bir kabile. Onların koyunların sayısınca değil, koyunlarının kılları adedince Allah Teala'nın rahmetinin geniş olacağına bir atıfta bulunuyor. Dolayısıyla bu geceye bir teşvik var. Yani Peygamberimizden bugüne kadar bu geceye teşvik var. Ancak kandil şeklinde Osmanlılar döneminde isimlendiriliyor. Minarelere kandil konduğu için ismi kandil oluyor. Ama mübarek gece kavramı ta Peygamberimiz zamanından beri var olan bir kavramdır.
Aslında bütün olay Ramazan'da bitiyor. Kur'an-ı Kerim Ramazan'da indiği için Allah Teala bu Ramazan ayını on bir ayın sultanı olarak bize adeta seksen bir ömüre bedel, bir ömre bedel bir ay olarak ifade buyuruyor. Bu ay gelmeden önce aslında bu kandiller de provadır aslında. Hani önemli bir tören yapılacağı zaman, milli bayramlar yapılacağı zaman gerek öğrenciler, gerek askeri birlikler prova yaparlar öncesinden. Şimdi bu Ramazan'a on beş gün kalmış, on beş gün öncesinde bir prova niteliğindedir bu mübarek geceler. Ve e, ayların sultanını karşılamadan önce e, son olarak Allah'a yalvarıp yakararak affolmuş bir şekilde Ramazan'a girilmiş oluyor mübarek geceyle.
Bir nevi günahlardan arınma.
Arınma, beraat etme zaten ismi üzerinde. Beraat etme, sorumluluktan kurtuluyoruz, yükümüzden kurtuluyoruz ve temiz bir kalple, temiz bir gönülle Ramazan'a başlamış oluyoruz inşallah.
Ee, Sayın Müftüm, peki e, Berat Kandili'ni bizim kutladığımız gibi e, diğer Müslümanlar, Arap Müslümanlar, Fars Müslümanlar da kutluyorlar mı? Yoksa onlar kutlamıyorlar mı?
Çok farklı şekillerde, farklı ülkelerde e, kutlamalar vardır. E, aynen bizim gibi, hatta bizden daha fazla Afrika'da bazı ülkelerde kutlamalar yapılır. E, Türkiye'de kendi milletimize has bir e, kutlama şekli vardır. Ama e, bazı ülkelerde de e, bu geceleri, her geceyi aynı kabul eden anlayışlar da vardır. Dolayısıyla böyle işte aslında bizim itiraz ettiğimiz şey de aslında orası. Biz ona itiraz ediyoruz. Yani diyoruz ki bir gece olayı şey yapmayalım. Her zaman düzgün olalım. Her zaman Allah'a yalvaralım. Her zaman yakaralım. Her zaman kul hakkına riayet edelim. Her zaman insanlık onurunu ayakta tutalım. Yani şöyle zikzaklı bir inişli çıkışlı bir dini hayatımız olmasın. E, süre, süre gelen bir dini hayatımız olsun. Biz bunun gayreti içerisindeyiz. Buna itiraz edenler var. Yani şeye itiraz ediyorlar. Böyle bu gece mesela kandil akşamı camileri dolduruyoruz. Ertesi akşam gittiğimizde camide bir önceki akşam olan cemaatin onda biri yok. Yani biz istiyoruz ki bu şey süre gelsin, e, ibadet hayatı devamlı olsun. Çünkü e, ölümlü insanlarız. Dünyada ne zaman ayrılacağımız, vademizin ne zaman dolacağını bilemiyoruz. Dünya bir imtihan sahnesidir. Bu sahnede biz imtihan olunuyoruz. Sadece burada yaşamıyoruz. Aynı zamanda imtihan oluyoruz. E, bu sahneyi iyi değerlendirmemiz lazım. Yani verilen süreyi iyi değerlendirmek lazım. O anlamda e, kandil akşamlarındaki göstermiş olduğumuz hassasiyeti diğer zamanlarda da gösterelim.
Yani Ramazan'da gösterdiğimiz hassasiyeti bayram gelince bozmayalım. Hemen tekrar kirlenmeyelim. Yani yeni günahlara bulaşmayalım. Kul hakkına girmeyelim. İnsan hakkına girmeden ibadetlerimizi de yaparak ömrümüzü sürdürelim. Sürdürülebilir bir dini hayat. Tıpkı bedeni hayat gibi. Yani nasıl her gün ortalama aynı şekilde besleniyorsak, manevi olarak da her gün ortalama aynı düzeyde beslenebilmenin gayreti içerisinde olmak durumundayız.
Sayın Müftüm, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Son olarak bizim aracılığımızla Yalova halkına bir mesajınız varsa alabiliriz.
Saygıdeğer e, Yalovalılar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Efendim, e, aynen e, manevi hayatımızı sürdürmeye devam edelim. Gevşeklik göstermeyelim. Efendim, e, vade dolabilir. Vade dolduğu anda hazırlıklı olalım. Göç ederken elimizde bir bohçamız olsun, valizimiz olsun. Valizimizi e, efendim hazırlayalım. Çünkü e, biz ölürken uyanıyoruz aslında. Biz dünyada rüya gördüğümüz zaman rüyadayken rüyada olduğumuzu bilmiyoruz. Uyanınca rüyada olduğumuzu anlıyoruz. Dolayısıyla aslında ölünce de dünyanın bir rüya gibi olduğunu anlayabiliriz. Ölünce uyandığımızda pişman olmayalım. Aklımız başımıza geldiğinde keşke şunları yapsaydım demeyelim. Şimdiden onları ne boşumuz varsa, nereyi boşluk bıraktıysak herkes kendini bilir. Dolayısıyla e, maddi görevlerimizi yaptığımız gibi manevi görevlerimizi de yapalım. Devletimize, milletimize karşı görevlerimizi yapıyoruz. Her insan mesela vatan borcu diyor, askere gidiyor erkekler. Dolayısıyla vatan borcunu ödediğimiz gibi Allah borcunu da, Allah'a karşı borçlarımızı da, kullara karşı borçlarımızı da ödeyerek bu dünyadan göçebil, göçebilmenin gayreti içerisinde olalım. Bütün e, halkımızın e, kandilini tebrik ediyorum. Huzurlu bir şekilde Ramazan ayına girmelerini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.